Evet, bugün Vestel NF600 EA++ ION buzdolabını inceleyeceğiz. Öncelikle özelliklerine bakacak olursak 600 litre brüt hacmi bulunmakta. A++ enerji sınıfına sahip. Beyaz renk, inox rengi de bulunmakta. Taze hava teknolojisi bulunmakta. Akıllı defrost sistemi, iyon özelliği, elektronik kontrol paneli, akıllı iç led aydınlatma, akıllı modlar, ekonomi, tatil, parti modu bulunmakta. Tamperli cam rafları bulunmakta. Değiştirilebilir kapı açılış yönü ve hareket kolaylığı sağlayan tekerlekler bulunmaktadır. Ürünümüzün boyutu 186 santim boyu, 75 santim genişlik ve 76 santim derinlik bulunmaktadır. Ürünün enerji etiketine bakacak olursak yılda ortalama 334 kW elektrik harcamaktadır. Soğutucu bölümü net 387 litre, dondurucu bölümü de net 123 litredir. 43 desibelde sesi vardır. Ürünümüzün öncelikle dışına bakacak olursak ısı ayarını buradan yapıyoruz. Soğutucu bölümü, dondurucu bölümünü. Şurada da tatil, parti modlarını ayarlayabiliyoruz kısımlarda. Ürünümüzde 30 gün tazelik, aktif iyon, maksimum tazelik filtresi ve taze hava teknolojisi bulunuyor. Önce ürünümüzün dondurucu kısmına şöyle bakacak olursak bir adet cam raf, hareketli buzluk, çıkarılabilir buzluk bulunmakta. Net 123 litre olduğunu söylemiştik. Bir adet ışıklandırması bulunmakta ürünümüzün. Şöyle. Kapısında ise iki tane raf bulunmakta. Çıkarılabilir. Soğutucu bölümüne bakacak olursak taze hava teknolojisi olduğunu, aydınlatması camlardan led olarak vardır. 3 adet raf bulunmakta. İçine bakacak olursak bir adet 0 derece bölümü bulunmaktadır. Böyle. İçinden yumurtalık 2 adet. Burada nem kontrollü özelliğine sahip.
Rafımız bulunmaktadır. Maksimum tazelik seçenekli. Burada meyve ve sebzelerimizin hava alma, hava olmama durumunu, nem kontrolünü sağlayabiliyoruz. İki tane nem kontrol seçeneği bulunmaktadır. Meyve, sebze bölümü. Kapı tarafında 4 adet raf bulunmaktadır. İlk iki ve son rafları yeri değişemezken şu rafında kilit sistemiyle yukarı ya da aşağı taşıyabilme özelliği bulunmaktadır. Yani şu kısma kadar indirebiliriz, şu kısma kadar da çıkarabiliriz. Burada şişelere konma için özel yer olduğunu göstermişler. Ürünümüzün dış görünüşüne bakacak olursak, ürünümüz isterseniz tutamaçları da içinden çıkıyor. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.